İşin poz bilgileri penceresinde özelliği değiştirilmek istenen poz seçilir. Özel 01 pozu Rayiç pozu olarak görünüyor. Düzen menüye girilir. Seçili pozları analizli poz, tesisat pozu ya da Rayiç pozu yap seçeneklerinden biri seçilerek özelliği değiştirilir. Tesisat pozu yap dediğim takdirde pozumun özelliği tesisat pozu olarak değişir. İşin poz bilgileri penceresinde özelliği değiştirilmek istenen poz seçilir. Özel 01 pozu Rayiç pozu olarak görünüyor. Düzen menüye girilir. Seçili pozları analizli poz, tesisat pozu ya da Rayiç pozu yap seçeneklerinden biri seçilerek özelliği değiştirilir.